Dünya sadece hırslardan, paradan, işteki mevkiden, boşa geçirdiğin vakitten ibaret değilmiş. Bunu artık daha iyi anlıyoruz. Biliyoruz ki hepimizin içinde bir yaşlanma korkusu var. Hızlı geçer zaman. Belki de bu değil mi bizi daha çok görme, gezme tutkusuna bağlayan? Biliyoruz ki sen de hissediyorsun. Hem de en derininde. Hadi, ne duruyorsun o zaman? Kır şu çemberi ve çık dışarıya.